Alkol en çok beynin hangi bölgesini etki ediyor? Davranışlarda nasıl değişikliklere yol açabiliyor?
Kronik alkol alımına bağlı olarak B1 vitamini verdiğimiz tiamin eksikliğine bağlı olarak yine kognitif bozukluk olarak adlandırılan algılamada bozukluk, unutkanlıkta artma, hatta zamanla körlüğe kadar gidebiliyor. Alkol fazla alındığında, kronik dediğimiz uzun dönem kullanımlarda beyinde prefrontal korteks dediğimiz dürtü kontrol merkezini, entelektüel merkezi, sizin kişilikle ilgili kısmınızı kontrol eden bölümü baskılıyor.
Haberler.com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz beyin, sinir ve omurilik cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen olacak. Orhan Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Melis Hanım.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Teşekkürler. Sizlerin programında olup kötü olmak mümkün mü?
Hocam bizler de aynı şekilde sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz tekrar programımıza katıldığınız için. Tabii bugün yine önemli bir konuyu görüşeceğiz sizle hocam. Aslında ana konu başlığımız alkol olacak. Türkiye'deki maalesef alkol, uyuşturucu kullanımı küçük yaşlara kadar indi ve geçtiğimiz günlerde de maalesef kötü bir cinayete şahit olduk. Oyuncu Sevil Akdağ çocukluk arkadaşı fenomen Elif Kırav'ı 53 bıçak darbesiyle katletti. Ve tabii baktığımız zaman bunlar çocukluk arkadaşları, birlikte bir yerlere gidip bir şeyler paylaşıyorlar. Alkollü olduğunu da biliyoruz Sevil Akdağ'ın. Bir insan nasıl bir eşiğe gelir ki böyle bir cinayeti işleyebilir? Neler söylemek istersiniz?
Melis Hanım, üzücü bir olay. Yani yıllara dayanan bir dostluk. Orada zaten Sevil Hanım'ın kendisinin açıklamaları var. Aşırı alkollüydüm diyor. Tabii ki bu adli bir vaka. Mahkemeye yansıyacak olan bir olay. Bizim burada söyleyebileceğimiz ne? Gerçekten sadece alkol müydü? Alkolle beraber uyuşturucu da var mıydı? Şu anda sıklıkla bizim zaten gördüğümüz, duyduğumuz alkolle birlikte uyuşturucu kullanımı da var. Yalnız başına alkol, yalnız başına uyuşturucu değil. Böyle olunca etki daha da ağırlaşıyor. Etki ağırlaştığı zaman da normalde bizim beyinde prefrontal korteks dediğimiz bir alan var. Dürtü kontrolünü sağlar. Entelektüel şeyleri sağlar. Dürtü kontrolünden kasıt da bir şiddet uygulayacaksanız onu normalde eğer alkollü değilseniz, aşırı alkolden bahsediyorum burada. Alkollü değilseniz kontrol edebilecekken alkol veya uyuşturucu veya her ikisini birlikte aldığınız zaman ve fazla almışsanız o dürtü kontrolü kaybolduğunda şiddet uygulayabiliyorsunuz. Çünkü o an kendinize değilsiniz.
Evet hocam. Şimdi merak ettiğim sorular var. Dilerseniz başlayalım.
Buyurun lütfen.
Şimdi alkol en çok beynin hangi bölgesini etki ediyor ve davranışlarda, az önce biraz bahsettiniz ama daha da detaya inelim istiyorum. Davranışlarda nasıl değişikliklere yol açabiliyor?
Alkol fazla alındığında, kronik dediğimiz uzun dönem kullanımlarda beyinde prefrontal korteks dediğimiz dürtü kontrol merkezini, entelektüel merkezi, sizin kişilikle ilgili kısmınızı kontrol eden bölümü baskılıyor. Alkol alımına bağlı bu baskılanma sonucunda dürtü kontrolü olduğunda aile içi şiddet veya örnekte belirttiğiniz gibi yıllara dayanan dostlukları olan iki arkadaşın alkol aldıktan sonraki tartışmalarında belki tolere edilebilecek olan bir şey tolere edilemez hale geliyor ve bu da kendini şiddet olarak gösteriyor. Alkolün ikinci etkilediği merkez hipokampus adını verdiğimiz bizim hafızamızla ilgili bölge. Zamanla hipokampusta yarattığı hasarla unutkanlık erken yaşlarda başlıyor. Erken yaşlarda başlamaya bağlı olarak kelimeleri söylerken unuttuğunuz için yavaş konuşmaya başlıyor ve hareketlerde yavaşlamaya yol açıyor. Bir diğer etki mekanizması cerebellum adını verdiğimiz beyinciyi etkileyerek dengesizlik yapmaya başlıyor. Dengesizlik yaptığı zaman da düşmeyle kendini gösteriyor. O düşmeye bağlı olarak kafa travması, omurga kırıkları, başka kemik kırıklarıyla karşımıza gelebiliyorlar. Yine kronik alkol alımına bağlı olarak B1 vitamini verdiğimiz tiamin eksikliğine bağlı olarak yine kognitif bozukluk olarak adlandırılan algılamada bozukluk, unutkanlıkta artma, hatta zamanla körlüğe kadar gidebiliyor. Burada alkolün kendisinin sürekli alımı ve aşırı alımı maalesef bu şekilde kontrol mekanizmalarını bozarak zamanla beyinde küçülmeye yol açabiliyor.
Peki hocam, davranışlarda değişiklik yapıyor dediğiniz unutkanlık çok sayıda sonucundan bahsettiniz. Peki burada şunu da sormak istiyorum. Çok örneklerini de gördük. Herhangi bir madde kullanımı sonrası, alkol kullanımı sonrası gerçekten de insanların davranışlarında bir değişiklik meydana geliyor ve normalde yapmayacağı bir şiddet eylemini yaparken görebiliyoruz. Bunda cinayet de tabii ki dahil. Peki burada suç işlemeye ya da daha büyük suçlar işlemeye meyilli hale mi geliyor kişi?
Dürtü kontrolü kaybolduğu için meyilli hale geliyor. Orada prefrontal korteksi etkilerken aynı zamanda serotonin ve GABA aminobütirik asit verdiğimiz nörotransmitterler var. Bunların da seviyelerini değiştirdiği için dürtü kontrolü tamamen ortadan kalkıyor. Ve dürtü kontrolü ortadan kalktığı zaman da şiddet açısından o anda baskılanmış, bizim normalde insanın kendisindeki o şiddet olayını baskılayan merkez burası. Siz bunun bu baskısını alkolle ortadan kaldırdığınız zaman kişi şiddete yönelik eylemi yaparken farkında olmadan, o an bunun farkına varmadan şiddet eylemini uyguluyor.
Peki burada iyileşme mümkün mü hocam? Tabii bu aynı zamanda alışkanlık ve bağlılık haline de geliyor. Ve bu bağlılıkla birlikte sürekli tüketildiği zaman az önce bahsettiğimiz sonuçları görüyoruz. Nasıl iyileşebilir hasta burada?
Burada ana görev yakın çevresine ve psikiyatri uzmanlarına düşüyor. Psikiyatri adına bu şekilde merkezler var. Devlete bağlı olan yerler de var, özelde olan yerler de var. Onlar bir takım ilaçların desteği artı psikoterapi aracılığıyla bunları alkol bağımlılığından kurtarabiliyorlar. O yüzden ailede bu şekilde alkol bağımlısı olup şiddete eğilimi olanlar varsa hem kendileri yakın destek olup dışlamak ya da işte kendisini bir takım şeylerden mahrum bırakmak yerine sahip çıkarak psikiyatrist eşliğinde bir merkezde gerekirse yatırarak, ilaç tedavisiyle destekleyerek, psikoterapi uygulayarak kurtarabilirler. Yani kurtulma imkanı var.
Peki uzun vadede düşünürsek eğer hocam kalıcı nörolojik hasarlara yol açabilir mi?
Yol açabilir tabii ki. Az önce bahsettim, B1 vitamin eksikliği, tiamin eksikliğine bağlı olarak bu iş düşünsel anlamda, mantık anlamında o takip sürecini bozabiliyor. El becerilerini bozabiliyor. Ellerde titremeye yol açabiliyor. Körlüğe yol açabiliyor. Dengesizliklere yol açabiliyor. Ve bunlar normal beyin MR'ında baktığımız zaman aşırı alkol alan, uzun süre alkol alanında beyinde kortikal atrofi adını verdiğimiz beyinde küçülmeye yol açıyor. Dolayısıyla daha erken yaşta unutkanlık, daha erken yaşta dengesizlik, yerinden kalkamama, hantal, iş ve gücünden geri kalma tablosuyla baş başa kalıyorlar.
Peki hocam yine tekrar edeceğim tabii röportajın başında da konuştuk ama çok küçük yaşlara indi maalesef alkol ve madde kullanımı. Tabii siz de bir hekim olarak neler söylemek istersiniz? Hem maalesef kötü sonuçlar doğuruyor, sağlık açısından da yine keza kötü sonuçları var. Ne önerirsiniz, neler söylemek istersiniz?
Burada yine birinci görev aileye düşüyor. Yakın takip. Çocuğum nereye gidiyor? Çocuğumun arkadaşları kimler? Çocuğumun işte WhatsApp grubunda veya diğer sosyal mecralarda görüştüğü kişiler kimler? Çocuğum geldiği zaman onun el hareketleri hiç unutmam. Yakın aile dostumuzun birisi aradı. Ailenin normalde böyle her türlü sağlık sorunlarında bana danışırlar. Torunu için sordu. Torunu 15 yaşında. Şiddetli el titremesi var dedi. Ne yapıyorsak geçiremiyoruz dedi. Ne önerirsin? Önce dedim bir nöroloji uzmanına gösterelim. Ondan aldığım sonuca göre hareket ederiz. Nöroloji uzmanına gittiği zaman nöroloji uzmanı aldığı hikayeden ortaya çıkan sonuç aşırı alkol tüketimi. Ve aile bunun farkında değil. Veya farkında dededen gizliyorlar. Gizlemekle bir yere varılmaz. O yüzden gerçekle yüzleşip bir an önce bunları psikiyatri kliniklerinde, psikiyatrist eşliğinde, psikologlar eşliğinde, ailenin de yakın desteğiyle beraber tedavi ettirmek gerekiyor. Birincisi bu. Yani aile bunu yakın takibe alacak. Eğer gördüyse yüzleşecek ve kabullenecek ve sonrasında bunu mutlaka psikiyatri uzmanı ve ekibiyle hastane şartlarında ne gerekiyorsa yapılacak. İkincisi, Sosyal medya üzerinden, televizyon üzerinden, görsel işitsel medya üzerinden mutlaka bunun sağlığa olan zararları anlatılmalı. Bunları teşvik eden görsellerden, fotoğraflardan, videolardan, filmlerden uzak durmak gerekiyor. Bunları teşvik eden nedenlerden uzak tutarsak, zararlarını kamu spotu şeklinde anlatırsak ve bu bilinci uyandırabilirsek kısmen engellemiş oluruz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten çocuk yaşa kadar indi alkol ve madde kullanımı. O yüzden ebeveynler olarak çocuklarımızı sıkmadan, bunaltmadan, tepkilerini almadan güzel bir şekilde yaklaşımla nereye gittiklerini, arkadaşlarının kim olduğunu, neler yaptıklarını yakın takibe almak gerekiyor. Hareketlerde bir değişiklik varsa bunu mutlaka bir psikiyatrist aracılığıyla sorgulamakta fayda var derim ben.
Evet hocam, tekrar teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum Melis Hanım.